Sadece böyle bir soğukluk hissedeceksin. Korkma, tamam mı? Evet, aferin sana. Oho, tamam, bitti bile. Şimdi düz durman lazım. Bana bak. Düz dur. İşaretleyelim. Tamam. Şimdi küpeni yerine takalım.
Bakayım. Hı. Hissetmeyeceksin anne. Bir şey yok.
Hı. Derin bir nefes al. 3'e kadar say. Bitti.
Aa, acımadı.
<laughs> Ben demiştim sana.
Hiç acımıyor. Bırak elini.
Şimdi hemen dön bakalım böyle. Aferin sana.
Teşekkür ederiz ya. Baya bir korku oluşmuştu da.
Tamam. Yok canım, niye korkacak? Ve çok uslu duruyor ve çok da iyi. Şimdi şöyle bana bak. Yamuk olması, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi kafanı hiç çekme. Bitti. Hadi bakalım, güle güle kullan.
Ne? <laughs> Tamam, geçecek o, tamam mı?
Yanıyor bir. Bakayım mı?
O yanma da biraz soğuk olduğu için sprey.
Aa,
Şimdi biraz sonra geçecek.
anne çok güzel olmuş.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar korktuğum kadar değilmiş. Ben çok korkmuştum. Hiç acımadı. Muhtemelen şu an çok güzel ama ben de baktım çok güzel. Size de öneriyorum. Baba gelsene, sana sürprizimi açıklayacağım.
Ne sürprizi?
Kulaklarıma bak görürsün.
Şaka.
Hayır.
Sen ciddi misin?
<laughs>
Aa! Gerçek mi şaka mı?
İnanmıyor.
Yok canım.
Evet.
Bakayım.
Elleme.
Hayır, ellemeyeceğim. Mıknatıs. Ana! Kız.
<laughs>